Fashfed.com online moda alışverişi deneyimini baştan sona, sağdan sola, soldan sağa, içeriden dışarıya, yukarıdan aşağı değiştiriyor. Stilini seçiyorsun. On binlerce üründen FashFed sana uygun olanları öneriyor. Sen sepete ekliyorsun. Çünkü sen kendini biliyorsun. Ama rahatça bulamıyorsun. Artık bu işi fashfed.com'a bırakıyorsun. Fashfed'de yapman gereken uygulamayı indirip tek bir soruyu cevaplamak. Hangisi sensin? Fashfed.com.